Bugün pazartesi akşamüstü teşekkür ediyorum Mübeccel ablama verdim mama için. Bunlar da ormanın iç kısmındaki arkadaşlar. Çeşmenin üstünde veriyorum aşağıda düşmesinler dereye diye. Sonradan gelenler de oldu. Gel, gel canım sen gel. Kül kedisi gitme gel, korkma. Tam oradakini ye o zaman. Biraz kaldı orada. Oradakini ye. Afiyet olsun bakayım. Kaçma sen, bir şey olmaz. Ben varım yani. Dövmezler seni, tamam mı? Sonradan Havva geldi. Porsuk kız geldi. Maske var. Zeytin zaten hep burada. En eski eleman. Camgöz kız var burada. Afiyet olsun Havacık bakalım. Teşekkür edersin Mübeccel ablana. Yavruların yanına annesi geldi. Onları çekmeyeyim şimdi. Emziriyor. Diğerleri yukarı mı çıktı yiyenler? Maske. O gri olan falan. Kırmızı. Grup lideri. Camgöz dokunma. O küçük kıza dokunma. Zaten korkak ve ürkek. Hava güzel yiyor maşallah.